Bölüm 5. Son Günler. Venezuela'da kırılma anı. Son günlerde Venezuela bir kez daha dünya gündeminin merkezine oturdu. Ama bu kez mesele ekonomi ya da seçimler değildi. Gelen haberler olağanüstü gelişmelere işaret ediyordu. Hava saldırıları, askeri hareketlilik ve en çarpıcısı, Nicolás Maduro'nun ve hükümetin akıbetine dair ortaya atılan çelişkili bilgiler. Bazı kaynaklara göre ABD'nin Venezuela'ya yönelik doğrudan askeri hamleleri gündeme geldi. Resmi açıklamalar sınırlıydı. Bilgi parçalıydı. Ama bölgedeki tansiyon açıkça yükselmişti. Maduro'nun kaçırıldığına dair iddialar, görüntüler yayıldı. Kimileri bunun psikolojik bir operasyon olduğunu söyledi. Kimileri ise perde arkasında çok daha sert bir güç mücadelesi yaşandığını savundu. Gerçek ne olursa olsun şu açıktı. Venezuela artık yalnızca bir kriz ülkesi değil, aktif bir jeopolitik kırılma noktasına dönüşmüştü. Bu